Gerçek bir dönem, sert bir düzen, kırılmayan bir irade. Sürgünler 1940'lı yılların Türkiye'sinde geçen çarpıcı bir dönem dizisidir. İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde politik baskıların ve güç dengelerinin belirlediği bir düzende haksız yere hapse atılan bir adamın hayatta kalma ve adalet mücadelesini konu alır. Gaziantep'li bir ağa ailesinin varisi olan Halil, işlemediği bir suç nedeniyle Sinop cezaevine sürülür. Gerçek bir tarihi mekanda geçen bu hikaye, otorite ile birey arasındaki çatışmayı, cezaevi içindeki psikolojik baskıları ve sistemin çürümüşlüğünü etkileyici bir şekilde gözler önüne seriyor. Oyuncu kadrosu: Oktay Çubuk, Ezgi Şenler, Serdar Orçin, Deniz Hamzaoğlu, Ferit Kaya, Mehmet Usta ve Osman Sonant gibi usta isimlerin yer aldığı dizi, güçlü oyunculuk performanslarıyla dikkat çekiyor. Yönetmenliği Barış Erçetin'e, senaryosu Volkan Sümbül'e, yapımcılığı ikinci Yeni Yapım'a ve tabii dijital platformda yayınlanacak olan Edirne'nin tarihi cezaevinde çekilen 10 bölümden ibaret bu dizi atmosferi ve dönem detaylarıyla izleyiciyi içine çekiyor. Romantizm ya da klasik kahramanlık anlatılarından uzak duran Sürgünler, daha çok suskun kalanların hikayesine odaklanıyor. Gerçeklikten ödün vermeyen yapısıyla Sürgünler, tarihin arka sokaklarında unutulan bir dönemi yeniden gündeme taşıyor.